Hatırlar mısınız, bir seri yapıyorduk. Bu şampiyon kaçlık bir şampiyon? üç ana konu üzerinde değerlendirip sonda da ortalama kaçlık bir şampiyon olduğunu öğreniyorduk. Yone'ye yapmıştık. Şimdi Yasuo yapacağım. Yasuo samuray teması çok kullanılan bir tema. Anime samuray etkisi çok bariz olan bir şampiyon. Özgün değil diyebiliriz ama taklit diyemeyiz. Ve buna artı olarak rüzgar temelli dövüş stili, rüzgarı kullanması, Q'nun hortum biriktirmesi gibi şeyler LoL'e özel. Bu da orijinalliğini on üzerinden yedi verdiğimiz anlamına geliyor. Aşırı mekanik isteyen bir şampiyon. Dash Q ulti kombosunun verdiği tatmin hissi çok iyi. Early zayıf ama snowball olunca durdurulamıyor. Efsane hareketler yapma potansiyeli yüksek. Oyunu değiştirebilecek şekilde oynayabilirsiniz. Sınırınız yok. Kiti eski kaldı bu yıllarda. Bazı dönemlerde karakteri öldürebiliyor meta. Zayıf kaldığında takıma tamamen yük, hiçbir işe yaramaz. Kaldırmayan şampiyon olduğunda zayıf kalıyor. Takım oluşturmada önemli seçimler yapmanız gerekiyor. Oynanışına on üzerinden sekiz veriyoruz. Zor oynanışı ama ödüllendirici. LoL'deki en iyi yazılmış karakterlerden biri. Özgünlük falan geçtim. İşleniş bakımından, hikayede önemi bakımından. Kendi ustasının ölümünden suçlanan bir samuray. Kaçak olarak yaşıyor bütün hayatı boyunca ve bu lekeyi taşımak zorunda. Yone ile kardeş teması çok güçlü ve herkesin bildiği bir şey. Arcane iki ile beraber bu karakterler daha da popülerleşecek. Sadece şu an LoL'cüler çok iyi bilse de. Hikayesi, özgünlüğü falan geçin. İzlediğinde ya da okuduğunda derinlik, duygu ve güçlendiğinde sen de o güçlenme hissini alıyorsun. Bu da on üzerinden dokuz olarak puanladığımız anlamına geliyor. Genel olarak Yasuo orta üst diyeceğimiz orijinallik bakımından hikayesi güçlü, oynanışı keyifli, on üzerinden sekizlik bir şampiyon. Bana katılıyor musun? Yorumlarda yaz ve diğer şampiyon hangisi olsun yorumlara mutlaka yaz.